Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçekli, çok güzel, çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki üç yüz seksen üç numara altın başak yeşil ipimle yapacağım. Çiçeklerinde buradaki üç yüz yirmi bir numara sarı ipim var. Şöyle de bir kahverengi ipim var. Leylak marka iki yüz otuz dokuz numara. Bununla yapacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Hemen hızlıca ipimi sararak başlıyorum. Modelimiz çok zor değil arkadaşlar. Çıtı pıtı narin bir model. Benim de, e, çok hoşuma giden bir model. Burada şöyle ipimin düğümünü atlayayım. Şu şekilde ipimi ilmeğine oluşturdum. Herhangi bir tığlamamın altından başlıyorum. Ben şöyle yazmamı toparlayayım. Şu şekilde ilk tığlamamdan giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Bir, iki tane zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. İki zincir çektim. Yine baş almadan yanındaki kutuya giriyorum. İki zincir çektim. Baş almadan yanındaki kutuya girdim. Burada bir tane zincir çekiyorum. Orta boy, yani çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Şu şekilde bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıkarak burada bir trabzan oluşturdum. İki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bu büyük trabzanın altından girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım trabzanın altından. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu şekilde trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden giriyorum.
bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım burada yaptığım yuvadan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen iki trabzanın arasına girdim, kapattım. üç zincir çektim. Baş almadan tekrar büyük yuvama girdim, kapattım. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. dört zincir çektim. Baş almadan trabzanımı dolandım. üç zincir çektim. Baş almadan yine battım büyük yuvamdan. Bu şekilde dört tane yaprak yapıyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Baş almadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine baş almadan büyük yuvama girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Battım ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Şu şekilde dört tane yaprak yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yaptım. bir, iki kutucuk atlayıp üçüncü kutucuğumun altından girdim. Şu şekilde. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. üç tane bu şekilde tığlama yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane küçük bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. İlk yaptığımız trabzanın altından girdim. Tekrar üç zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Aynı şekilde aynı sayılarla burada da yaprak yapıyoruz dört tane. bir, iki, üç zincir çektim. Baş almadan büyük yuvamdan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. üç zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, girdim. iki, iki şeklinde çıktım. dört zincir çektim. Kapattım. üç zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. dört zincir çektim. Kapattım. üç zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Yine burada dört tane bu şekilde yaprak yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Bu şekilde devam ediyorum. üç tane yine böyle tığlama yapıyorum. Dördüncü de modelimin yaprağına giriyorum. Size şu şekilde göstereyim. Yapraklarımız, çimenlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle biraz bu şekilde devam ediyorum. Ee, ben bir iki tane daha çimen yapıp hemen çiçeklerin yapımına geçmek istiyorum. Çiçekleri çok kolay arkadaşlar. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği çiçekler. Evet arkadaşlar, ben bir tane daha çimen yaptım. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Şimdi burada şurada iki zincirlik bir ara vardı. Bu aradan giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı araya tekrar girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı araya tekrar girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı araya tekrar girdim.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı araya tekrar girdim. Eğer siz burada iki zincirlik yere girmekte zorlanırsınız arkadaşlar, üç ya da dört zincir çekerek de başlayabilirsiniz. Şu şekilde bir tane zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Bu trabzanların başına iki zincir çekmiştik. Eğer dediğim gibi siz biraz geniş olsun yuvam, yuvam geniş olsun isterseniz buradaki trabzanın başlangıcında çektiğim iki zinciri üç ya da dört zincir şeklinde yapabilirsiniz. Bu şekilde modelimiz dört tane taç yaprakla bitiyor. Ben hemen hızlıca buradaki çiçeklerimi de tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, minik minik şu şekilde çiçeklerimiz oldu. Dediğim gibi siz biraz daha belirgin olsun isterseniz yuvalarınızın iki zincirlik yere üç ya da dört zincir çekerek yuvanızı biraz daha belirginleştirebilirsiniz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.